Evet sevgili çalışma arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün aramızda çok kıymetli usta oyuncu, yönetmen, yazar Sayın Tamer Levent bulunuyor. İnsanın insana dair yapılan her iyi, güzel çalışmanın sanat olduğunu söylüyor. Biz de Romatem Sağlık Grubu olarak hastalarımızı hayata kazandırma sürecinde yaptığımız işin çok büyük sanat olduğuna inanıyoruz. Kendisini buraya davet ediyorum.
Bizim Sanata Evet kampanyası kırk beş yıllık bir serüven. Yani tıpta sizin kullandığınız e, tahlil, teşhis, tedavi prosesi süreci sosyal bilimlerde de kullanılıyor. Durumu tahlil etmek, durumu teşhis etmek, duruma çözüm bulmak söz konusu.
Sağlıkta da
Sanata evet, sanata evet, sanata evet.